Kurbandan sonra yaklaşık işte on beş yirmi gündür falan elimiz boş olduğu için geziyoruz. Yalnız e, gezerken şöyle bir şey dikkat ettim. Vardığımız illerin çoğunda neredeyse aynı söylenecek tabirde bir konuşma var. İşte biz ne zaman zengin olacağız? Ne zaman zengin oluruz? Ne zaman zengin olacağız? Şimdi zenginlik bizim insanımızın anladığı kadarıyla sadece parayla oluyor. Yalnız e, Kur'an'da zenginlik de sadece para olarak geçmiyor. Mesela bunu kısım kısım yazmış Kur'an-ı Kerim. Mesela ihtiyar bir adamın genç olmak için nelerini feda ederdi? Gençlik bir zenginliktir. Bugün hasta olan insanlar sağlıklarını geri kazanmak için nelerini feda ederdi? Sağlık bir zenginliktir. Aklı başında olmayan bir insan aklını tekrar kazanmak için nelerini feda ederdi? Akıl bir zenginliktir. Evinde huzuru olmayan insan acaba huzuru için nelerini feda ederdi? Çocukları olmayan bir insan çocuğu için neleri feda ederdi? Bunların zengin olarak hiç düşünülmüyor. Sadece para, sadece para. Ya Allah var ya insana akıl, fikir, gençlik, sağlık, huzur versin. Zaten çalışarak para her türlü kazanılır.